Şeyh Edebali, 1206 yılında, günümüz Türkiye'sinin Eskişehir il sınırları içinde yer alan Sivrihisar ilçesinde doğmuş bir mutasavvıftır. Ailesi, Osmanlı öncesi dönemdeki medrese kültüründen etkilenen, dini eğitim veren bir soydan gelmektedir. Genç yaşlarda eğitimine başlayan Şeyh Edebali, zamanla dönemin büyük alimlerinden ilim öğrendi ve İslam dünyasında derin bir bilgiye sahip oldu. Edebali'nin hayatının en önemli dönüm noktalarından biri, onu Anadolu'ya getiren Osmanlı'nın kurucusu Osman Gazi ile tanışmasıdır. Bu tanışma, sadece şahsi bir ilişki değil, aynı zamanda Osmanlı Devleti'nin ruhani temellerinin atıldığı bir dönüm noktasıydı. Şeyh Edebali, zamanında Anadolu'da geniş bir etkiye sahip bir alim olarak, Osman Gazi'nin de yakın çevresindeydi. Osman Gazi, hem devletin hem de halkın manevi ihtiyacını karşılamak için Edebali'yi kendi etrafına almıştı. Bu ilişki, sadece dini öğretilerle sınırlı kalmayıp, aynı zamanda yönetim ve halkla ilişkiler açısından da büyük bir etki yaratmıştır. Edebali, Osman Gazi'ye yalnızca dini bilgisiyle değil, aynı zamanda devletin manevi lideri olarak da rehberlik etmiştir. Osman Gazi'nin devleti kurarken izlediği adaletli ve insani yönetim biçimi, büyük ölçüde Edebali'nin öğretilerinden ilham almıştır. Edebali'nin, adaletli ol, halkı doğru yönlendir gibi öğütleri, Osman Gazi'nin devlet yönetiminde önemli bir rehber olmuştur. Şeyh Edebali, bir İslam alimi olarak İslam'ı sadece bireysel ibadetle sınırlı tutmamış, aynı zamanda toplumsal ve manevi hayatı da derinlemesine incelemiştir. Tasavvufi öğretileri, insanın nefsini terbiye etmesi, ahlaki değerleri geliştirmesi ve toplumsal sorumluluklarını yerine getirmesi üzerinde yoğunlaşmıştır. Onun öğretileri, halkın iç huzurunu sağlamaya yönelikti. Edebali, insanları Allah'a yakınlaştırmak, adaleti, merhameti ve sevgiyi teşvik etmek için çaba sarf etti. Özellikle, insana hizmet, Allah'a hizmettir gibi tasavvufi ifadeleriyle tanınan Şeyh Edebali, bireysel ahlakın toplumsal barış ve huzurun temeli olduğuna inanıyordu. Osmanlı'nın temellerini atarken, adaletli bir yönetimin, insanlara karşı merhametli olmanın ve halkın refahını gözetmenin önemini vurgulamıştır. Edebali'nin Osman Gazi'ye verdiği en önemli öğütlerden biri, insana hizmet, Allah'a hizmettir sözüydü. Osman Gazi, devleti kurarken bu öğüdü dikkate alarak halkını her zaman adaletle yönetmeye özen gösterdi. Ayrıca, Edebali'nin bir diğer önemli öğüdü de, liderin çevresindekilerle iyi ilişkiler kurması ve toplumun tüm kesimlerine değer vermesiydi. Osman Gazi, bu öğretiye sadık kalarak, sadece askerleriyle değil, halkla da güçlü bağlar kurmuştu.
Bir diğer önemli öğüt, Edebali'nin sözün büyüklüğünü, kişinin ahlakı belirler şeklindeki ifadeleriydi. Osman Gazi, her zaman doğruyu ve güzeli söylemekten yanaydı ve bu öğüt, Osmanlı'nın temellerini oluşturan adaletli yönetimin şekillenmesinde büyük bir rol oynadı. Şeyh Edebali'nin en önemli katkılarından biri, Osmanlı Devleti'nin dini ve kültürel kimliğinin şekillendirilmesidir. Osmanlı, kurucusu Osman Gazi ve devamındaki nesiller tarafından her zaman, İslam'ın adaletli, hoşgörülü ve merhametli prensiplerine dayalı olarak yönetilmiştir. Edebali'nin öğretileri, Osmanlı'nın devlet yönetiminde halkına karşı sorumluluk taşıyan, adil ve sevgi dolu bir liderlik anlayışının temelini atmıştır. Edebali, aynı zamanda Osmanlı Devleti'nin manevi liderlerinden biri olarak, Osmanlı'nın pek çok yerleşim yerinde, cami, türbe ve medrese gibi yapılar inşa edilmesinin de öncüsü olmuştur. Şeyh Edebali'nin yaşamı boyunca verdiği dini eğitim ve felsefi düşünceler, Osmanlı'nın tüm dünyaya yayılacak olan hoşgörülü ve adaletli yönetim anlayışının temellerini atmıştır. Şeyh Edebali, 1326 yılında vefat etmiştir. Ancak onun manevi mirası, Osmanlı Devleti'nin uzun yıllar boyunca sürdürdüğü adaletli ve insan odaklı yönetim anlayışında yaşamaya devam etmiştir. Edebali'nin türbesi, Osmanlı'nın ilk başkenti olan Bursa'da bulunmaktadır ve pek çok kişi tarafından ziyaret edilmektedir. Şeyh Edebali'nin Osmanlı Devleti'ne kattığı değerler, hem halkın hem de yöneticilerin ruhani bir rehberi olarak büyük bir etkiye sahiptir. Bugün Şeyh Edebali'nin Osman Gazi'nin hayatındaki manevi etkisini ve Osmanlı Devleti'ne kattığı öğretileri inceledik. Şeyh Edebali, sadece bir din alimi değil, aynı zamanda devletin manevi yol göstericisiydi. Edebali'nin öğütleri, bugün bile bizlere, adaletin, merhametin ve insan sevgisinin ne kadar değerli olduğunu hatırlatıyor. Şeyh Edebali'nin mirası, sadece Osmanlı için değil, tüm insanlık için önemli bir değer olarak kalmaya devam ediyor. Eğer bu video hoşunuza gittiyse, beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.